YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, harika bir modelden bahsedeceğim. Modelimi anlatmaya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olursanız, örgülerimizi, anlatımlarımızı beğeniyorsanız, videolarımıza beğeni yaparak, yorum yaparak, kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Kanalımıza abone olmak, bizleri izlemek, beğeni ve yorum yapmak ücretsizdir. Sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi elimde ebruli batiklik bir bebe ipi var arkadaşlar. Ören Bayan'ın batiklik ipi. Bugün sizlere bu güzel batiklik ipimle yakışır çok güzel bir modelden bahsedeceğim. Her örgüde kullanabileceğiniz bir modelden bahsedeceğim. Aynı zamanda elinizde böyle bu şekilde batiklik bir ip varsa tam bu tür iplere de yakışacak bir modelden bahsedeceğim. Modelimden çok güzel hırkalar, süveterler, atkılar, şapkalar, bereler olabilecek bir model arkadaşlar. Şimdi dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim. Ben şişimin üzerine şöyle bir miktar ilmek aldım arkadaşlar. Herhangi bir lastik çalışması yapmadım. Modelim lastik istemeyen bir model. Ama dilerseniz de dilediğiniz lastiğin üzerine de kurabileceğiniz bir model. Bu modeli ve bu ipi örebilmek için ben 3,5 numara şiş kullanacağım. Siz daha salaş, daha yumuşak olsun derseniz daha kalın şişlerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işime başlıyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimizin ilmek sayısından bahsedeyim. Hırka, yelek, süveter, atkı, bere ne başlarsak bir model 2 ilmekten oluşuyor. 1, 2, 1, 2. Bu şekilde istediğimiz sayıya gelene kadar 2, 2, 2 ilmek atıyoruz. Sonuna bir tane ilmek ekliyoruz. Yani ne başlarsak başlayalım tekli ilmek sayılarından ilmek atacağız arkadaşlar. Benim şu an şişimde 17 ilmeğim var. Modelim 6 sırada bir tekrar eden örgü modeli. Modelime ben öncelikle bir zemin hazırlığı kuracağım. Ondan sonra modelimizi yapacağız arkadaşlar. Modelimi arka yüzden bir kereye mahsus ilmeklerimin hepsini ters örgü örerek bir zemin hazırlığı yapıyorum. Bunu da bir kereye mahsus yapıyorum. Bizleri videolarımızın sonuna kadar izlerseniz modellerimizi daha iyi anlamış olursunuz. Bizlere de destek olmuş olursunuz. Şöyle lastik niyetine ilmeklerimizin hepsini zemin hazırlığı olarak ters örgümüzü örelim. 6 sırada tekrar eden örgü modeli arkadaşlar. Dilediğiniz örgüde kullanabileceğiniz bir model. Bir kereye mahsus bu şekilde ters örgümü ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve birinci sıradayım. Modelimin ön yüzünde birinci sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir tane düz örüyorum. Bir tane düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Bir tane ilmeği örmeden alıyorum.
Ve bunu tekrarlıyorum. Bakın bir tane düz ördüm. Bir kez doladım. Bir ilmeği örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Bir kez doladım. Bir ilmeği örmeden aldım. Birinci sıramızda sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ve modelimi tekrarlıyorum. Bir tane düz ördüm. Bir kez doladım. Bir ilmeği örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Bir kez doladım. Bir ilmeği örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Bir kez doladım. Bir ilmeği örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Bir kez doladım. Bir ilmeği örmeden aldım. Son kez düz örüyorum. Kenar ilmeğini de düz örüyorum. Modelimizin birinci sırasını bu şekilde kurduk. Burası modelimizin birinci sırası. Modelimin arka yüzündeyim. İkinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Modelin arka yüzünde ikinci sırada. İkinci sırada bakın sırasına gelen ilmeğimiz ters. Bir kez şişime doladım. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve buradaki bakın bir sıra alttaki doladığım var ya, örmeden aldığım ilmek, bunun ikisini birlikte düz örgü olarak örüyorum. Arka yüzden de yapacak olduğumuz işlem bu arkadaşlar. Bakın bir kez doladım. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu şekilde ikili ilmeğimizi ikisini birlikte arkasından alarak düz örgü örüyoruz. Ve modelimi tekrarlıyorum. Bir kez doladım. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada ikili ilmeğim var. Bunu ikisini birlikte düz örüyorum. Bir kez doladım. Bakın şu ilk başta gözüken ters ilmek var. Doladıktan sonra bu ters ilmeği örmeden alıyorum. Modelin arka yüzünde. Bu iki ilmeği ikisini birlikte düz örüyorum. Ve modelimi tekrarlıyorum sıra sonuna kadar. İkinci sıramızda da yapacak olduğumuz işlem bu arkadaşlar. Aslında modelimiz çok kolay, çok basit ama çok gösterişli de bir model. İkisini birlikte tekrar düz ördüm. Tekrar doladım. Son ters ilmeğimi gene aynı şekilde örmeden aldım. Kenar ilmeğimi ters örüyorum. İkinci sıramda yapacak olduğum işlem bu arkadaşlar. Modelin ön yüzünde. Şimdi modelin arka yüzünde pardon. Modelin ön yüzündeyim ve üçüncü sıradayım şimdi. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Üçüncü sırada sırasına gelen ilmeğimiz bu şekilde çiftli ilmek. Bakın doladım ve örmeden aldım. Bunun ikisini birlikte düz örüyoruz. Bir kez şişime doladım. Sırasına gelen ilmeğim ters. Bunu örmeden alıyorum. Bakın bu şekilde çiftli ilmeğe geldiğimizde ise bunun ikisini birlikte düz örüyoruz. Bir kez doladım. Bakın sırasına gelen ilmeğimiz ters. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Modelin ön yüzündeyim ve üçüncü sıradayım. Modelimi aynı şekilde ilerletiyorum arkadaşlar. Bakın çiftli ilmeğimi ikisini birlikte düz örüyorum. Bir kez doladım. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Çiftli ilmeğimi ikisini birlikte düz örüyorum.
Üçüncü sıramızda da yapacak olduğumuz işlem bu. Kenar ilmeğini ister ters ister düz örebilirsiniz. Modelimin üçüncü sırası. Modelimin dördüncü sırasındayım, arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Dördüncü sırada bakın gene aynı şekilde sırasına gelen ilmeğimiz ters. Bir kez şişime doladım. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Sırasına gelen ilmeğimi bu şekilde bakın bir sıra altta örmeden aldığım, üstüne ip attım. Bu şekilde ikili ilmek. Bunun ikisini birlikte arkasından alarak düz örüyorum. Aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Dördüncü sırada bakın bir kez doladım. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu ikili ilmeği ikisini birlikte düz örgü örüyorum. Bir kez doladım. Ters ilmeği örmeden alıyorum. İki ilmeği ikisini birlikte düz ördüm. Dördüncü sıradayım. Modelimizin arka yüzündeyim. Sıra sonuna kadar aynı şekilde tekrarlıyorum gördüğünüz gibi. Son kez doladım. Ters ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğini ters ördüm. Modelimin dördüncü sırası. Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve beşinci sıradayım. Modelimin ön yüzünde 5. sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. 5. sırada işlem gene aynı. Bakın sırasına gelen ilmeğin bu şekilde ikili ilmek. İkisini birlikte düz örgü örüyorum. Bir kez şişme doladım. Sırasına gelen ilmeğim ters. Tersimi yine aynı örmeden aldım. Modelimin 5. sırasındayım. 2 ilmeği, ikili ilmeği yine aynı şekilde düz örgü örüyorum. Bir kez şişime doluyorum. Bu ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar iki ilmeğimi ikisini birlikte düz örüyorum. Bir kez şişime doluyorum. Bu ters ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeğimi düz örüyorum. Sıra sonuna kadar 5. sıramı da bu şekilde devam ettiriyorum. 2 ilmeği yine aynı örmeden aldım. Pardon, ördüm. 2 ilmeği ördüm. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Modelimin ön yüzünden 5. sıram. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. 6. sıradayım. Modelimin arka yüzünde 6. sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada ilmeklerimin hepsini ters örgü örüyorum. Modelimin arka yüzündeyim ve son sırasındayım. 6. sıradayım. Tüm ilmeklerim bu şekilde bakın tekli olan ilmeğimi tek ters örüyorum. İkili olan ilmeğimi ikisini birlikte ters örüyorum. İlmek sayımda artış olmasın diye bakın tekli olan ilmeğimi tek ters örüyorum. Bakın çiftli ilmeğimi ikisini birlikte ters örüyorum. Modelimin 6. sırasındayım ve arka yüzündeyim.
Kenar ilmeğini de ters ördüm. 6 sıramı ben sizlere anlattım. Modelimiz kaydırmalı bir model. Şimdi ben sizlere modeli ikinci kez bir kez daha anlatacağım. Modeli kaydıracağız arkadaşlar. Şuradaki gördüğünüz düzü bu ters ilmeğin üstüne getireceğiz. Şu düzler tersin üstüne gelecek. 6 sırada tekrar eden örgü modelini ben şimdi sizlere bir kez daha anlatacağım. Kaydırmalı bir model olduğu için. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra sırasına gelen ilmeğim düz. Bakın bu düz ilmeğimi bir kez şişime doluyorum. Düz ilmeğimi örmeden alıyorum. Sırasına gelen ilmeğim ters. Bunu bir tane düz örüyorum. Bakın bu sefer modeli ortaya kurduk. Şimdi tekrarlıyorum. Bir tane doladım. Düz ilmeği örmeden aldım. Ters ilmeği düz ördüm. Bir kez doladım. Düz ilmeği örmeden aldım. Bir düz ördüm. Bir kez doladım. Düz ilmeği örmeden aldım. Bir kez ördüm. Birinci sıramı sıra sonuna kadar bu şekilde devam ettireceğim ben. Bir kez doladım. Düz ilmeği örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Bir kez doladım. Bakın düz ilmeğim sırasına gelen düz ilmeğim örmeden alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir kez doladım. Düz ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Son kez doladım. Düz ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğini düz ördüm. Modelimin birinci sırasını bu şekilde bir kez daha kurduk arkadaşlar. Modelimizi kaydırarak. Şimdi modelimin ikinci sırasındayım. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Arka yüzde sırasına gelen ilmeğimiz bakın gözüküyor. Çiftli ikili ilmek. Bu ikili ilmeği ikisini birlikte düz örgü örüyorum. Bir kez şişime doladım. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu ikili ilmeğimi ikisini birlikte düz örüyorum. Modelin arka yüzündeyim. İkinci sıradayım. Bir kez şişime doladım. Ters ilmeği örmeden alıyorum. Sıra sonuna kadar ikinci sıramızda aynı şekilde tekrarlıyoruz. Doladım. Ters ilmeği örmeden alıyorum. İki ilmeği ikisini birlikte düz örüyorum. Bir kez doladım. Ters ilmeği örmeden aldım. İkili ilmeği ikisini birlikte düz ördüm. Bir kez doladım. Ters ilmeği örmeden aldım. Bakın kenar ilmeğinden önce bu şekilde ikili ilmeğim var. Bu ikili ilmeği şöyle ikisini birlikte Şurayı hafif bir esnetelim arkadaşlar. İkisini birlikte düz ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelin arka yüzünden bu şekilde modelimizi kaydırdık. Şimdi modelimizin ön yüzündeyim. 3. sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 3. sırada bir kez doluyorum. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmeğim var, ikili ilmeğim var. İkisini birlikte düz örüyorum. Ve bunu tekrarlıyorum. Bakın bir tane doladım. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum. İkili ilmeğimi ikisini birlikte düz örüyorum. Bir kez doladım. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum. İkili ilmeğimi ikisini birlikte doladım. Bakın zaten örmeden alacağımız ilmeği şuradan da takip edebilirsiniz. Bu ikili ilmeği düz örüyoruz. Öndeki tekli ilmeği örmeden alıyorum. Bakın bir kez doladım. Bu tekli ilmeği örmeden aldım. Bu ikili ilmeği ikisini birlikte düz ördüm. Bakın bu şekilde de anlayabilirsiniz. Üçüncü sıramızı da sıra sonuna kadar bu şekilde devam ettirelim. Son kez doladım. Aynı şekilde ters ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Modelimin 3. sırasını ön yüzden bu şekilde bir kez daha yaptık. Modelimin 4. sırasındayım. Arka yüzündeyim. Burada kenar ilmeğini örmeden alıyorum. 4. sıramda arka yüzde gene aynı ikili ilmeğim var. İkisini birlikte düz örüyorum. Bir kez doladım. Bu şekilde tekli ilmeğim, bunu örmeden alıyorum. Tekrar iki ilmeği birlikte düz ördüm. Tekrar doladım. Bu tekli ilmeğimi gene aynı şekilde ters ilmeğimi aynı zamanda da bakın örmeden alıyorum. İkili ilmeğimi düz örüyorum. Bir kez doladım. Tekli ilmeğimi örmeden aldım. İkili ilmeğimi düz örüyorum. Dördüncü sıramı da sıra sonuna kadar bu şekilde tekrarlıyorum. Son kez örmeden alıyorum ve iki ilmeğimi ikisini birlikte örüyorum. Kenar ilmeğini ters örüyorum. Dördüncü sıramda da bu şekilde uyguladım arkadaşlar. Beşinci sıramızı gösterelim. Modelimizin ön yüzündeyim. Beşinci sıradayım. Beşinci sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir kez şişime doladım. Bir tane yine aynı ters ilmeğimi örmeden alıyorum. İkili ilmeğimi ikisini birlikte düz örüyorum. Bir kez şişime doladım. Bir tane örmeden aldım. Çiftli ilmeğimi bu şekilde ikisini birlikte düz örüyorum. Sıra sonuna kadar modelimizi bu şekilde uyguluyoruz. 5. sıramızı.
Son kez doladım. Son kez örmeden aldım. Kenar ilmeğini düz ördüm. 5. sıramda aynı şekilde ördüm arkadaşlar. Şimdi modelimizin arka yüzündeyim. 6. sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden alacağım. Burada ilmeklerimizin hepsini ters örgü örüyoruz 6. sıramızda. 6. sırada hiçbir işlem yok. Bakın ikili ilmeğimi ikisini birlikte ters örüyorum. Bu şekilde tekli ilmeğimi ters örüyorum. İkili ilmeğimi de ikisini birlikte ters örüyorum. İlmek sayımızda artış olmasın diye. Modelimin arka yüzünde 6. sırada hepsini ters ördüm ilmeklerimizin. Ben sizlere modeli iki kez anlattım arkadaşlar. Modelimiz kaydırmalı bir model. Gördüğünüz gibi hep bu şekilde tekrarlayacak modelimiz. Şimdi şurada ilk modeli nasıl kurduysak üçüncü modeli aynı kuruyoruz. Şu ilk birinci modeli nasıl kurduysak üçüncü modeli aynı kuruyoruz. Videoyu başa sararak bu modelimizi tekrar izleyerek örgümüzü uygulayabilirsiniz. Ben şöyle küçük bir parça hazırladım video öncesi. Hem çok kolay hem de çok güzel bir model oldu. Yumuşacık bir model oldu arkadaşlar. Bu ipe de çok yakıştı. Elinizde bu şekilde ipler varsa çok güzel hırkalar, süveterler, atkılar, bereler yapabilirsiniz. Modelim sadece 6 sırada tekrar ediyor. Bakın çok güzel yumuşacık bir model oldu. Şöyle. Hani derler ya pufuduk pufuduk. Gerçekten pufuduk bir model oldu. Ve çok da kolay bir model. Modelimizin bir de arka yüzünü görelim. Arka yüzü de bu şekilde. Dilediğiniz örgüde kullanabileceğiniz bir modelden bahsettim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoma bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Sağlıcakla kalın. Hepinize Konya'dan kucak dolusu selamlar. Allah'a emanet olun.